Sevgili 1. sınıflar, okuma yazma öğretimi dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tavuk, kamyon ve kaşık sözcüklerinin içerisinde bulunan k sesini öğreneceğiz. Büyük k ve küçük k seslerini okumayı, yazmayı birlikte öğreneceğiz. Şimdi sesi tanıma etkinliğimizde bakalım verilen varlıkların isimlerinde k sesi var mıymış? Önce bakıyorum, ilk görselde bir kaplan gördüm ben. Kaplan. Bakın ağzımdan önce k çıkıyor. A'dan önce k gelmiş. Kaplan. Evet, k sesi vardır. Tilki. Tilki. Evet, ki derken yine bir k sesi var. Koyun. Koyun. Evet, ko derken yine en başta bir k sesi varmış. Gül. Gül. Gülde k sesi yoktur. Uçak. Uçak. Evet, çak hecesinin sonunda k sesi var. K sesi nerede? Evet, sesi ayırt etme etkinliğimize geldik çocuklar. Şimdi verilen varlıkların isimlerinde k sesi başta mı, sonda mı, ortada mı bunu bulacağız birlikte. İlk görselimizde bir kamyon görüyoruz. Evet, kamyon. K derken en başında k sesi vardır. Kaşık. Evet, bakın kamyon da yine en başında K hecesi vardı. Kam derken kaşıkta da yine K hecesini duyuyorum. En başta K sesi var. Kaşık. Evet, sonda da bir tane K var. Şık derken K sesi çıkıyor. Kapı. Yine K hecesinin en başında K sesi var. P derken K sesi yok. Bir tane varmış. Balık. Balık. Evet, balık derken de en sonda K sesini fark ettiniz değil mi? Balık. Tavuk. Tavuk. Evet, tavuğun da tavuk derken en sonunda bir tane K sesi vardır diyoruz.
Şimdi birlikte K sesini yazmayı öğrenelim. Büyük K yazarken çocuklar parmağımızı takip edelim. Önce E sesini yazarken oluşturduğumuz gibi düz bir çizgiyle başlıyorum. Düz çizgimi indirdim, dikey çizgimi. Sonrasında kalemimi kaldırdım. Yine başladığım noktadan çizdiğim çizgiye doğru bir eğik çizgi çiziyorum. Sonrasında kalemimi yine kaldırıyorum. Bıraktığım yerden bu şekilde yine eğik bir şekilde çizgimi çizip büyük K sesini oluşturacağım. Tekrar takip ediyoruz. Küçük K sesini yazmak da aslında büyük harfi yazmaya birazcık benziyor. Yine büyük harfte olduğu gibi dikey çizgimi indiriyorum. Sonrasında parmağımı kaldıracağım ve eğik çizgilerimi çizerek büyük K sesini de bu şekilde yazmayı tamamlayacağım. Şimdi önce sizlerle birlikte kalemlerimizi alalım. Büyük K sesini yazmaya başlayalım. Birinci ve ikinci aralığı, birinci ve ikinci boşluğu kullanıyorum. Yukarıdaki çizgiden başladım. Evet, ikinci aralık, ikinci boşluk bitince durdum. Dikey çizgimi çizmiş oldum. Kalemimi kaldırdım. Sonrasında birazcık sağ tarafa gelip buradan eğik bir çizgi çizeceğim. Nereye kadar? Şu şekilde turuncu çizginin başladığı yere kadar. Evet, kalemimi yine kaldırıyorum. Bıraktığım yerden tekrar aynı şekilde aşağıya doğru bir eğik çizgi çiziyorum ve büyük K sesimi bu şekilde oluşturuyorum. Şimdi sizlerle birlikte küçük K seslerini de yazmaya başlayalım. Küçük K yazarken bakalım nasıl yazacağız. Yine öncelikle birinci ve ikinci aralığı kullanacağız. Dikey çizgimizi indiriyoruz çocuklar. Kalemimi kaldırdım. Şimdi bu şekilde eğik çizgileri çizerken sadece şu ortadaki boşluğu kullanacağız. Küçük harfleri yazarken genelde kullandığımız ortadaki aralığı kullanacağız. O zaman ne yapıyorum? Bu şekilde eğik çizgimi çizdim. Bakın nereye kadar ortalamaya çalışıyorum ki birbirine eşit olsun.
Şimdi bir satır daha büyük K sesi yazalım. Bir satır daha küçük K sesi yazalım. Sıradaki etkinliğimizde harflerden heceler ve kelimeler oluşturacağız. Yine kutucukların içerisinde verilen harfleri ve heceleri okuyarak, bir araya getirerek, arkadaş ederek yan yana yazacağız ve o yeni oluşan kelimeleri, heceleri birlikte okuyacağız. Birinci örneğimizde önce E sesi gelmiş, sonrasında K sesi gelmiş. Bakalım arkadaş olsunlar nasıl okuyacağız? E, K, Ek, ek hecesine ulaştık. Şimdi harfler yer değiştirdi. Bu kez önce K geldi. Sonra E gelmiş yanına. Bakıyorum. K, E, K, K, K hecesine ulaştık. Sıradaki örneğimizde bu kez önce A sesi gelmiş. A, K, A, K.
Bu kez harfler yer değiştirdiğine çocuklar önce K gelmiş, sonra A gelmiş. Bakalım yan yana yazalım. K, A, K, K hecesine ulaştık. Evet, hece ve kelime oluşturma çalışmamıza devam ediyoruz. Bakın bir önceki etkinliğimizdeki K, A, K hecesini görüyorum burada. K yanına L sesi gelmiş. Önce K yazıyorum. Yanına L sesi gelirse kal, kal şeklinde okurum. Kal. Şimdi bakıyorum. Evet, az önce ulaştığım kal hecesi var burada. Kal, k. Sonuna k sesi gelecek. Kal, k. 3 arkadaşlardı. Bir arkadaş daha gelecek. 4 arkadaş oluyorlar. Önce kal yazıyorum. Sonrasında k sesi geliyor. Kalk, kalk. Sıradaki örneğimde bu kez k, e, k hecesi var. Yanına k sesi gelmiş. K, k. Evet, kek. Kek sözcüğünü yazmış olduk. Kek. Evet, keki herhalde hepimiz severiz değil mi? Kek. Sıradaki örneğimizde L, E, L, K, L, K. Evet, L hecesinin sonuna K sesi geldi. Lek sözcüğüne, lek hecesine ulaşmış olduk. Şimdi sıradaki etkinliğimizde K sesi okuma çalışmamız var. Şimdiye kadar öğrenmiş olduğumuz E, L, A ve K sesleriyle oluşturulan heceleri, kelimeleri ve cümleleri birlikte okuyalım. E, La, Ela, K, E, K, K, kek, al. Ela, kek, al. K, K, keke, kek, ek, le, keke, kek, ekle.
Lale, kalk, kek, al. Lale, kalk, kek, al. Ela, elekle, ele. Ela, elekle, ele. Tekrar baştan okuyalım. Ela, kek, al. Keke, kek, ekle. Lale, kalk, kek, al. Ela, elekle, ele. Okuma çalışmamıza devam ediyoruz. Ela, leke, elle. Ela, leke, elle. Keke, kek, ekle. Keke, kek, ekle. Kalk, lale, kalk. Kalk, lale, kalk. Ela, ak, lale, elle. Ela, ak, lale, elle. Baştan tekrar okuyalım. Ela, leke, elle. Keke, kek, ekle. Kalk, lale, kalk. Ela, ak, lale, elle. Evet sevgili öğrenciler, bugünkü dersimizde kamyon, uçak ve kaşık sözcüklerinde yer alan k sesini öğrendik. Büyük ve küçük k seslerinin nasıl yazılacağını öğrendik. K sesiyle heceler, kelimeler, cümleler oluşturup okuduk. Dersimiz bitmeden sizlere bir sorum var. Görselde bir kelebek görüyorum. Kelebek sözcüğünün içerisinde k sesi var mı yok mu? Sorumuz bu. Var diyorsanız yorum kısmına bir gülen yüz emojisi, yok diyorsanız üzgün yüz emojisi göndermenizi bekliyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.